Hepsine denk geliyor zaman. Abi. Aa bu da driftle. Bu geçiyorsa ben de geçerim. Bu geçiyorsa kesin vardır bir bildiği. Bak bu driftli gene gidiyor. Abi alın bunun plakasını. Bak sen her yerde gidiyorsun. Alırlar senin aklını. Parlak. Benim sigaram duruyor değil mi lan? İyi. Oo güzel kalktık. Oo, no, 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 no. Oo, no, no, no. Burada bir yerde kasis vardı. Bak olan nasıl yiyen araba, tamam mı? Anam. Aa! Dur, dur. Patladı. Yavaş. Motorumuza düzgün çıkalım. Şanzımanı, motoru, bloğu elimize almayalım. Bir tane daha var kasis. Dur, nerede o? Aa şurada. Bak. Uçayım mı? Uçayım mı? Ha? Uçarım. B M W. Alırlar aklını. Kaç kaç. Nerede o B M W? B M W nerede? B M W orada. Maşallah maşallah iyiymiş ha. Abi kalkalım mı abi? Ananı s- bir tane daha B M W geldi. En plaka. Vay ben bunları bir s- vereyim ellerine. Fasulyesini oynamam. Aa, yandı. Oo verdik patiyi. B M W. Bak yetmiş diyor. yetmiş dedik ama altmışla fark ediyoruz lan. Arkadan da abi çevre yolunda herkes çok hızlı ya. Geç geç. Abi, abi herkes çok hızlı ya.
Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedin, yalan değil. Lanet olsun kalbime, bir türlü bitiremedim. Hayaline aşık oldum ben, sana değil. Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedin, Yalan değil. Lanet olsun kalbime, bir türlü bitiremedim. Hayaline aşık oldum ben, sana değil. Sana baktığımda zaman kısa sürerdi. Bütün yıldızlar hep senin için kayardı. Seni bulmam için fısıldaman yeterdi. Nerede olursan ol ben sesini duyardım. Uyardım seni, çok uyardım.
Debriyaj benim gevşedi.
Of, uyardım seni, çok uyardım. Of, yalan mı? Her şey mi yalanmış of. Ben mağdur olandım of. Gittim baş
Nereden gitsem? Bağcı'dan mı gitsem? Bağcı'da Yunuslar çevirme atıyor oraya ama ya. Var mı ki çevirme? Ne bileyim ama yapayım. Yok gibi ya. Bilmiyorum ki. Uçtum.
edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedin. Yalan değil. Lanet olsun kalbime, bir türlü bitiremedim. Hayaline aşık oldum ben, sana değil. Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni sevmeyi hiç denemedin. Yalan değil. Lanet olsun kalbime, bir türlü bitiremedim. Hayaline aşık oldum ben, sana değil. Baş edemedim.
Buralar sıkıntı ya. Bak Yunuslar geziyor mesela.
Kaan mı lan o? Ne yapıyorsun lan?
İstediyor galiba.
Ne yaptın?
Oo. Oo Barış'ım. Oo, çok özledim seni Barış. Bir gel otur ya. Bir de video çekiyor.
Duymuyorum ki.
Bu ne lan? Abi. Telefon satıp telefonu satıp motor mu aldın bu?
Yok lan, telefonu ters taktım ama.
Ne yaptın lan? O senin.